Demircili esnaflarımıza, işçilerimize, sağlıkçılarımıza sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Demirci İlçe Başkanlığı olarak. Basın açıklamamıza başlıyoruz. Manisa'daki 17 ilçemizle beraber eş zamanlı olarak. Ülkemiz uzun zamandır devam eden derin bir ekonomik kriz ile boğuşuyor. Ekonomik krizi görmezden gelen saray yetkilileri sırça köşklerinden yaptıkları açıklamalar ile açıkça halkla, işçiyle, emekçiyle alay ediyorlar. Bu düzen böyle gitmez demek için bugün burada toplandık. Bu ülkede Aile, Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanı yoksulluk artık sorun olmaktan çıktı diyor. Yoksulluk sorun olmaktan çıktı. Evet, çünkü artık hepimiz yoksuluz. Asgari ücret açlık sınırının altında olan bir ülkenin öncelikli sorunu açlıktır, yoksulluktur. Söz veriyoruz, iktidarımızda hiçbir çocuk yatağa aç girmesin, aileler çocuklarına istediği oyuncağı alabilsin diye çalışacağız. Söz veriyoruz. İktidarımızda insanca yaşam ödül değil hak olacak. Esnaf ayakta değil, hayatta kalmaya çalışıyor. Esnafı yardıma muhtaç edenler ise borçlanmayı müjdeliyorlar. 40 yıl vergisini ödemiş esnafımızın sözleri hala kulaklarımızda. Ben bu devlete 40 yıl vergi ödedim. Bu devlet bana 40 gün bakamadı diyor. Bu vergiler nereye gidiyor? Esnafa acilen sicil affı çıkarılmalı. Kapalı oldukları süreç içerisindeki SGK primleri hazine tarafından ödenmeli. Esnafa yönelik icra işlemleri ivedilikle durdurulmalı. Zor durumda olan kırtasiye, kantinci, kahveneciler, lokantacılar kredi desteği destek verilmeli. Ama bunu AKP iktidarı yapamaz. Bunu ancak biz yaparız. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı yapar. Asgari ücret görüşmeleri devam ediyor. Biz önerimizi sunduk. Asgari ücret en az 1300 lira olsun dedik. Ama dedik ki asgari ücretli vergiden muaf tutulsun. Biliyoruz ki bugün asgari ücretlinin maaşının %34'ü vergiye gidiyor. Yani asgari ücretli yılın 122 günü vergiler için çalışıyor. 122 gün çalıştığı ücret sömürülüyor. Bunun kabul edilebilir bir yanı var mı? Bu sömürü düzeni içinde işçilerin sosyal hakları görmezden geliniyor. Pandemi sürecinde esnek çalışma ve ücretsiz izinlerle işçi açlığa, yoksulluğa ve daha fazla sömürüye maruz kalıyor. Soruyoruz, işçinin verdiği vergiler nerede?
Vatandaşımızın bu kadar zor durumdayken verdiğimiz vergiler devletin kaynakları nereye harcanıyor? Devletin kaynakları hasta garantisi verilen hastaneler, geçiş garantisi verilen köprüler, yolcu garantisi verilen havalimanları ile yandaş müteahhitlere aktarılıyor. 2020 yılının ilk 10 ayında yap işlet devret modeliyle bilinen hastanelere 7 milyar 988 milyon lira hizmet ve kira bedeli ödendi. Durum böyleyken devletin kaynaklarından vatandaşa pay ayrılması hayal. Vatandaşın nefes alması ise bu sistemde imkansız hale geldi. Bugün açıkça görüyoruz ki salgın süreci ne vatandaş için ne sağlıkçılar için doğru yönetilmedi. Sağlıkçılarımız kötü süreç yönetimi yüzünden her gün kan kaybediyorlar. Sağlıkçılarımız hayatlarını kaybediyorlar. 5 maskeyi dağıtamayan iktidar yetkilileri aşı sürecini iyi yöneteceklerini iddia ediyorlar. Bunun imkanı var mıdır? Bu iktidarın iyi yönettiği bir süreç var mı? Aşı dahi torpil şeklinde işliyor. Görüyoruz ki bugün torpilli olanlar rahatlıkla Covid aşısını oluyorlar. Yani iktidar yandaşa torpille sınır tanımıyor. Kurdukları saray sofralarında yaptığı açıklamayla halka kuru ekmeği reva görüyorlar. Şatafattan, israftan bir adım geri atmadan salgınla birlikte iyice derinleşen ekonomik krizin tüm yükünü vatandaşın sırtına bindiriyorlar. Ama biliyoruz ki ilk seçimde haramilerin saltanatını vatandaşlarla birlikte yıkacağız. Söz veriyoruz. İktidara geldiğimizde güçlü bir devlet ve üreten ve üretken bir kamu kuracağız. Bizim iktidarımızda asgari ücretlerden vergi alınmayacak. İşsizlik sigortasını emekçiler kullanacak. İktidarımızda aile sigortası halkın güvencesi olacak. İnsanca yaşam bizim iktidarımızda ödül değil hak olacak. Bizler Türkiye'ye nefes aldırmaya, bu ülkede demokratik iktidarı yeniden kurmaya hazırız. Haklıdan ve haktan yana bir yönetim anlayışı ile iktidar için hazırız. Bizler Türkiye'yi çok seviyoruz ve biliyoruz ki Türkiye iyi yönetimi hak ediyor. Saygı ve sevgilerimle Cumhuriyet Halk Partisi Demirci İlçe Başkanlığı Melih Kuru.